Arkadaşlar bugün yine Kafa Topu 2'deyiz. Bugün sizlerle beraber yine maçın oyuncusunu oynayacağız. Maçın oyuncusundan bize bugün Ejder Kuyruk. Ben bunu iki kere oynadım. 30. adıma kadar geldim. Bir kere bile vermedi. Şimdi bugün videoda sizlerle beraber oynamak istiyorum. Beraber oynayalım. Bakalım Ejder Kuyruğu çıkarabileceğiz mi? Artık çıkaralım. Hiç değilse bir 5-10 tane çıksın. Uğraşıyoruz uğraşıyoruz. Çıkmıyor. Vermek istemiyor. Neden vermek istemiyorsa. Evet. Başlıyoruz. 20 elması verdik ve başladık. 1058 elmasımız var. 1'e bastım ilk önce hemen. 2'de çıktı. Güzel. 2 dedim. Bir kariyer bileti verdi. 3'e bastım. Klon koleji verdi bir tane. 4'e bastım. Bir kariyer bileti daha verdi. Güzel gittik. 2'ye basıyorum. Bir sıradan paket. 3 dedim. Ah be, erken verdi ya. Neyse devam edelim. Bir kariyer bileti. 2'ye bastım. 650 elmas. 3'e bastım. 1100 altın verdi. 1'e bastım. Hadi bakalım. Evet, 1300 altın yine. Evet, ejder kuyruk sizce yakalar mıyız? 1'e bastım hadi. Oha, 3'te çıktı, ne alaka ya? Çok saçma ya. 4'e bastım. Vermiyor. Bana garezi var. Arkadaşlar vermiyor. Niye vermiyorsa? 7 elmas geldi. Güzel. Evet, 4 dedim bir daha. 6 elmas da buradan geldi. 3'e bastım. Bir 6 elmas daha buradan. Yine 1'e bastım. 2'de çıktı kariyer bileti. Ejder kuyruk. Neyse biraz devam edelim. Belki 25'e 30'a kadar gidebiliriz. 2'ye bastım. Hemen hızlı bir şekilde ateşli top verdi. Güzel, 4'te çıktı. Neye bassak acaba? 3 dedim. Hadi verme kırmızı. Güzel. 7 tane büyük kafa verdi. 2'de çıktı. 4'e basayım mı? 2'ye basayım hadi. Evet, 10 elmas daha aldık. 3'te çıktı. 1 dedim. Bir sıradan paket verdi. 4'te çıktı. Yine 2'ye bastım. 3 tane kostüm paketi. Güzel, iyi. Evet, hangisine bassak? 4 diyeyim hadi. Oo, 21 elmas. Güzel. Ne kaybettim ben şu an? 30 oradan 50 elmas kaybettim. 56 elmasım olmuş ve bir sürü şey kazanmışım. Aslında geri çekebilirim ama çekilmeyeceğim. Gideceğim ve 25'te ve 30'u da yakalamaya çalışacağım. 3'ü seçtim. Verme, evet. 23 zümrüt.
2 dedim. Kırmızı verdi. Verecek çünkü. 1.25 zümrüt daha güzel. 4 dedim. Ah, kırmızı verdi. 27 elmas da buradan. 1'e bastım. Of, 3 tane verdi. Ne yapsak? 30'a kadar gitsek mi ya? Gidelim hadi ya. Aa, kırmızı yedik ya. Olmadı ki. Olmadı ki böyle ya. Olmadı ki. İnadına gideceğim ya. 20 30'a kadar gideceğim. 4'e bastım. 10 kariyer bileti. 2'de çıktı yine. Neye bassam ki? Bilemedim şu an. 2 dedim, 2'yi gösterdi. 38 elmas güzel. 4'te çıktı. Bir daha 2 dedim şansıma. Evet, büyük kafa. Bu kez 3'ü seçtim. Bu kez de 1'de çıktı. Lanet olsun ya. Vermiyor. Bunları toplayacağım. Baştan gireceğim. Alamadık. Ama ödüllerimiz yine çok oldu. Çok aldık ödüllerimiz. Evet. Ama bir tane verseydi çok güzel olacaktı. Çünkü çok karışık veriyor. Niye karışık veriyor anlamadım. Almamamız için mi yapıyor? Rastgele atıyor mu anlamadım. Hızlı bir şekilde açıyorum hemen bir daha girelim diye. 4 elmas buradan kazandık. Bir sıradan. Evet, hızlı bir şekilde. Bir 4 elmas da buradan aldım. Evet, 6 tane kostüm var. Bunu hızlı bir şekilde hemen açalım. 8 elmas. Bir daha. <clears throat> Bir 8 elmas da daha geldi. Bir 8 de buradan. Öbür bitti herhalde. Yırtıcı ayak ve yeraltı şapkası tamamlandı. Yırtıcı ayak da şimdi tamamlanır. Yok, başka bir şey attı. Niye öyle bir şey yaptı? 8 elmas daha aldık. Yırtıcı ayak ver hadi. Evet. Bir tane verdi. Bir tane daha verseydi ya yırtıcı ayak. Bitti herhalde. Yok, evet bitti. Yetenek paketimiz var. Onları daha açalım. Buradan ne çıktı? 5 elmasımız çıktı. Bir yetenek paketimiz daha var. Evet. 2 de buradan aldık. Hemen hızlı bir şekilde. Güzel. Yalnız var ya 3 dakika boyunca sadece paket açtık ya.
Harika. Burada satıp bileceğimiz bir şey var mı? Bakıyorum 4, 3 tane bundan varmış. Ne? Güç engelleyici. Bir işime yaramaz ama dursun. Bir daha giriyorum. Bu kez ilk çıktığı gibi ona göre seçeceğim şeyleri. Ne oldu? Geri geldik oyundan attığı için. Bir daha basalım. 7-20 elmasımızı. 200 elmas kaybetmişiz şimdiye kadar. 2 de çıktı. 3 dedik. 1 elmas 3'te çıktı. 3'e bastım. Evet, 393. 4 dedim. Erken verdi ya. Niye böyle yapıyor? Hep bu kuyrukta aynı şeyi yapıyor. Beni sinir ediyor ya. 3 dedim. Yok, çıkıyor mu? Girmem bir daha. Lanet olsun ya. 1'e bastım arkadaşlar. Buz topu verdi bir tane. 2 dedim. 4'te çıktı. 3 bastım. 1 elmas. 4 dedim. Verme kırmızı. Vermedi. Görünmez top aldık. 2 de çıktı. Bir karakter paketi. 4 diyorum. Kırmızı yedik. 2'ye bastım. Yine yakın altın. 4 dedim bu kez yine. 3 elmas. Bir daha 4 dedim. Bir buz top çıktı. Geçen de 3'te çıkmıştı. 3'e basacağım. Bu kez 1'e attı. Şerefsizler. Yemin ediyorum var ya. Almamamız için elinden geleni yapıyorlar ya. Karaktersiz pezevenk. Tövbe tövbe, küfür ettiriyorlar bana. Bir de çıktı. 3'e bastım. 4 harika. 2. 4 de çıktı. 1'e bastım. Bu kez de 3'e attı. Ya var ya. <clears throat> Gitsem mi acaba ya? Bilemedim şu an. Ya. Almıyorum, zaten kazanamadım. Bir daha baştan gireceğim. Bir 200 elmasımızı daha yedi. <clears throat> Gördüğünüz 1'de çıktı, ondan sonra 3'te çıktı. Şimdi gene aynısını deneyeceğim. 1'de ve 3'te çıktı ya. Bakalım verecek mi? Ya yapma bunu işte. Niye kırmızı veriyorsun hemen ya? Var ya, elmasımızı yemin ederim ama çöpe attırıyor bize ya. Ya sanki çok çok kolay kazanıyormuşuz gibi var ya bu elması, sanki öyle sanıyorlar. İflahımız sökülüyor burada ya biz onu kazanana kadar. Bir kariyer bileti verdi. 2'ye bastım. Ya oha ya. 10. adıma geldik. 60 elmas kaybettik. Lanet olsun ya.
Bir dedim ver artık. Oh sonunda verdi ya. Yemin ediyorum sonunda verdi. Bence alayım. Bence alayım. 5 tane kart kazandık. Heybe edemem bunu. Sonra bir daha tekrar gireceğim. Evet bir daha giriyorum. <clears throat> Sonunda 5 tane yakaladım. Bu kez 3'ü seçeceğim ama. Evet 4 dedim. Güzel 2'de çıktı. 3'te çıktı. Hadi ah yapma yapma bunu ya. Yapma bunu ya. Yapma bunu be. Evet hızlı bir şekilde alıyorum. 3 dedim. Evet güzel. 1'e bastım. 9 elmas harika. 2 dedim hadi verme. Oley be vermedi. Kırmızı yemedik. Bir kostüm paketi. 3'e bastım. Evet harika. 2 dedim. Aa, 1'e bastım yanlışlıkla. 3'te çıktı. 2 dedim bu kez. Evet keşke kırmızıydı. Keşke demesi 2. 3 zümrüt güzel. 4'e bastım. Evet güzel. 1 de çıktı. 3 dedim. Ah be 2 de çıktı be. <clears throat> 2 de çıktı. 120 yemedik. 120 yemedik. Gidelim. 2 de çıktı. 4 dedim. Ah be 7 ya. 14 elmas da buradan 2. 2 tane kazı kazan çıktı. 3 dedim. Evet bir sıradan paket verdi. 3'e bastım. 3 tane kostüm paketi. Gideyim 25'e kadar. Giderse de gider. Yapacak bir şey yok. 3 dedim. Ya yapma bunu. Yok gidemem. Kaybedersem alamam. 5 tane idare edeceğiz artık. Ama 220 elmasım kaldı. 15. adımı kovalayacağım şimdi. Keşke resmini çekseydim. Kostüm. 7 tane daha. 8 tane buradan. Bir daha kostüm paketi açıyoruz. 7 tane de buradan geldi. Ulan kaç tane var? Bitmedi ya. Açalım. Bir 7 tane daha bu arada yırtıcı ayak da bitti bu arada. Bir kostüm daha. Bir 8 elmas da buradan.
7 tane de buradan aldık. Bir sıradan paketimiz daha var. Bitti. 15. adıma kadar gideyim. 1 dedim. 2. 3'te çıktı. Bir daha çıkmaz herhalde. 3 güzel. 4'e bastım. Harika. Güzel gittik. 2'ye basıyorum. Bir sıradan paket. 4 dedim. Hadi bu kez götür bizi ya. Uçur, uçur bizi, götür bizi. Ah, bir de çıktı ya. Bir de çıktı. 2'ye bastım. 3'te çıktı. 1 dedim. Güzel. 10. adımda da o karakter paketi çıktı, efsane. Harika. 3 dedim. Ya yapma bunu işte ya. Hemen kırmızı mı yenir ya? 7 elmas 3'te çıktı. Bir daha 3'e bastım. Ters yön verdi. Artık yerse de ye. Bu saatten sonra 1 dedim. Ah ya, nerede çıktın ya? Nereden çıktın sen öyle? 4'e bastım. Belki hemen bakayım. 25 elmas aldık. Yani 120 elmas gidecek. Bir şey kazanamadık. Alıyorum bunu. Bir daha gireceğim. 15'i kovalayacağım. Karakter paketi nadir var bir tane. Onu da açalım hızlı bir şekilde. Hadi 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 hadi. Efsane paketimizi de açalım. Bu arada büyü askeri tamamlıyoruz bu arada. 174. Bizi 15'e kadar götürür mü acaba bu 174? 2'de çıktı. 2 dedim. 3. Bir daha 3. Evet, güzel. Kırmızı yemedik. Bir karakter paketi verdi. 3'e bastım. Bir kariyer harika. 4, 2 dedim. Evet, 2 elmas. Güzel. Güzel. 4'te çıktı. <clears throat> Evet, ekstra zaman verdi. 2 dedim. Bir kariyer bileti harika. Yine yemedik. Bir karakter paketi daha aldık. 4 dedim. Ya kırmızı verdi. Verecek illa bir tane. 5 klon top. 2 1300 güzel. 3 dedim. Aa, kırmızı yedik ya. Bir zümrüt verdi. Hadi 3. Verme kırmızı. O harika. 1 dedim. Evet, 5 kart kazandık arkadaşlar. Ulan nereye çıktı? Sonunda aldık. Toplam 10 kart. 1000 elmasa 10 tane kart yakalayabildik. Olsun, canımız sağ olsun. Ama ben gene resim çekecektim. Unuttum, çekemedim. Hemen hızlı bir şekilde açıyorum çünkü 15 dakika oldu. Video uzun sürmesin.
Tak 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 tak. Ne oldu? Gitti. Burada ne varmış? Bir buz top. Evet. Şu aldıklarımızı da açalım. Şurada iki tane kazı kazanımız var. Ne verdi? 4 enerji. 4 enerjimizi de alalım. <clears throat> Güzel 4 enerji. Harika. 2'ye bastım. Ne verdi? 15 dakika. 3x verdi. Bunu da aldık. Yeter. Yeter artık, bıktık, yeter. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. 10 tane ejder kuyruk kazandık. Bir elmasımız gitti. Olsun ama değdi. 10 tane kart alabildik. İyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.